Dur. Sessiz ol. Dur şu kapıyı kapatayım, bekle.
Beni nereye götürüyorsun?
Yatağa. Of. Geç hadi.
Ama ben üstümle yatamam ki.
Oldu, altında bağlayayım mı? Yatarsın hadi.
Ki oldu bak. Bir daha mı yapacaksın? Hı?
Daha önce seni öpmedim ki.
Peki şimdi mi öpeceksin? Hı?
Çekil.
Dur dur, gitmem. Gitmem. Sana bir şey söyleyeceğim. Yani daha doğrusu itiraf edeceğim. Beni dinliyor musun? Hı? Ben sana haksızlık etmişim Çiçek. Sana hep çirkin diyorum ya ben. Değil misin? Sen güzelsin. Hatta bayağı güzelsin sen.